Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim.
Ay evli mi yoksa? Başıma gelenler.
Hala yok öyle bir şey dedim sana. Ahmet Bey evli falan da değil. Hiç evlenmemiş ama yok. Ay olsa niye söylemeyeyim?
Zaten olmasın da çiğ bir adam. Sırnaşık. Ay hiç haz etmem böylelerinden. Bak ama yanındaki beyefendi biriydi. Gerçekten konsolos muymuş? Adı neydi? Nehir. Emeklidir herhalde. O evli mi? Nehir. Kime diyorum ay? Aman canım isterse. Ben senin için söylüyorum. Evli değilse bak o adam düzgün. Öbürü gibi değil.
Sen bak, ne eksik varsa gidip alayım ben.
Ay, ay kalabalığız, fırına pide mi yaptırsak acaba?
Olur.
Ha iyi, o zaman ben iç hazırlayayım. Aa,
Günaydın.
aa.
Çok erken kalkmışsın, uyuyamadın mı?
Yo, uyudum. Özlemişim yatağımı.
Ah, bakkala da gitmiş, hay Allah iyiliğini versin.
Ne zamandır ilk kez evimdeyim. Heyecanlandım.
Ah canım benim. Hmm, hmm.
Bir tanem, o kadar mutlu ettin ki bizi. Tahsin'i de sevdim. İyi bir insan belli.
Öyle.
Ee, hadi bakayım. Sen al gazetelerini, biz kızımla hazırlayalım pidelerin harcını. Sonra sen bir zahmet fırına götürürsün.
Tamam.
Ee, anlat bakalım.
Ne anlatayım?
Ee, yani anne kız laflayalım azıcık. Hı?
Hemen çocuk filan düşünüyor musunuz kızım? Yani Tahsin Bey istiyor mu bir tane daha? Ne?
Biz...
Ne?
Bizim evliliğimiz düşündüğünüz gibi bir evlilik değil anne.
Nasıl yani?
Günaydın.
Günaydın.
Bak tuvalet orada biliyorsun. Mehmet, çocuğum sen de istersen yukarıda da var.
Tamam. Ben aşağıdakine gireceğim.
<laughs> Tamam.
Yani sen mi istemiyorsun, o mu yanına gelmiyor?
Öyle değil. Biz birbirimize yabancıyız hala. Başka koşullarda evlendik.
Bir de harcı hazırsa götüreyim. Çocuklar da kalktı.
Tamam canım, şimdi veriyorum. Oh.
Günaydın efendim.
Günaydın.
Günaydın baba.
Günaydın.
Yukarıdaki balkon öyle güzel ki. Ben de bakacağım. Hadi koş.
Şş, yavaş uyuyor herkes, yavaş.
Aha, bırakın çocuklar çıksınlar.
Ah günaydın.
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 Nasıl, rahat uyuyabildiniz mi çocuğum?
Teşekkürler, çok rahat uyudum.
Ben masayı hazırlayayım.
Al canım sen de bunu. Hazır.
Ben bir fırına gidip geleceğim. Hayriye Hanım pide içi hazırladı. Çocuklar sever.
Ben giderim, siz oturun.
Yok yok, bilemezsiniz siz.
Olur mu öyle şey, bulurum. Kaç tane yapılacak?
Kaç tane çıkarsa evladım. Ama bekleyeceksiniz oralarda, hay Allah.
Olsun canım. Annemlere de bakarım.
Onları da çağıracağız kahvaltıya, değil mi Hayriye?
Aa, tabii tabii canım. Ayrı gayrı olur mu? Ben şimdiden arar söylerim. Buraya gelirler.
Tamam.
Sen bir şey ister misin Fikret? Simit filan. Buranın simidini özlemişsindir.
Yok, gerek yok.
Gelirim birazdan. Çocuklar bir yaramazlık yapmaz inşallah.
Yapmazlar, merak etme.
Aman kızım, sakın ellerini bırakmayın, sakın.
Tamam anne. Yüz kere daha tembih et.
Hadi iyi eğlenceler. Üzmeyin ablalarınızı.
Görüşürüz.
Hadi iyi eğlenceler.
Görüşürüz. Başına iş aldı.
Canına minnet. Cevriye ile Ferhunde'den kaçıyor. Bana bak. Ferhunde ile Cevriye halanın bir akrabalığı var mı acaba? Ha? Akşamdan beri öldürdü beni. Sen nasıl dayanıyorsun? Vallahi bravo sana.
Sabır.
Cevriye Hanım bir çay daha koyuyorum.
İçerim.
Hangi filme gideceklermiş?
Ayşe çizgi film istedi. Caner'le Mehmet aksiyon. Bakalım.
Sedef başa çıkabilecek mi onlarla?
Tabii canım. Deniz de yanlarında.
Ben küçüklerden değil ondan çekiniyorum zaten. Biliyorsunuz değil mi başımıza gelenleri?
Bir çocukluk yapmış, duyduk evet. Ama hatasını anlamış, o da bir ders olur. Hayatı boyunca unutamaz.
Acaba?
Sizin eviniz nerede? Yani gerçek eviniz?
Adapazarı'nın biraz dışında. Uzak değil ama...
Birlikte oturmayı tercih ediyorsunuz.
Ben hastayım kızım, yalnız kalamıyorum. Hele depremden sonra iyice korku geldi.
Aa, Allah muhafaza. Depremde yalnız mıydınız?
Hayır, o zaman da Tahsinler'deydim. Ama korkuyorum yine de.
Ne güzel. Siz de bizim gibi hep bir aradasınız. Fikret sever kalabalığı.
Pideler kaldı. Kimse yemiyor mu? Şevket, hadi al bir tane daha.
Seni mi kıracağım? Ver.
Yemezsek çöpe mi gidecek?
Ha, koyarız buzluğa, bir şey olmaz.
Ha.
Akşamüstü de fırına atarız, tazecik olur. Çocuklar yer.
Kaçta döneceksiniz Fikret?
Ayıp ayıp. Ne zaman gideceksiniz diye sorulur mu misafire?
Gerçekten siz de Nehir Hanım.
Onun için sormadım canım. Aa, keşke bir gece daha kalsalar diye söyledim.
Kalsanız ne iyi olur. Ha abla, kalır mısınız?
Yok, akşama doğru gideriz artık. Hava kararmadan. Yarın okulları var çocukların.
Fikret'e bak. Anneliği benimsemiş.
Fikret çok iyi bir anne oldu. Çocuklarını çok seviyor.
Ah ah vah gidin.
Ee, başka kardeşiniz var mı?
Hayır.
Benim gözüm yemedi doğrusu. Maşallah sen dört tane doğurmuşsun.
Beş.
Bir de benim küçüğüm var Necla.
Ha evden kaçan.
Anne.
Afiyet olsun.
Size de.
Afiyet olsun.